Merhaba gençler, kazanım elli bir, birinci soru. Şimdi daha önce gördüğümüz şu alan, bu bir yamuk. Şu alanların eşitliğini kullanalım. Burası altı olur. E, altı daha önce dörtgenlerde de gördüğümüz, şuraya A dersek A ile on sekizin çarpımı altı ile altının çarpımı eşittir. Buradan A eşittir iki bulunur. Peki toplam alanımız ne oldu o zaman? on iki, on sekiz, otuz, otuz iki oldu toplam alan. Yani A, B, C, D'nin alanı eşittir otuz iki bulunur. Burada yine şu alanların eşitliğini kullanalım. Bunların alanları eşit yamukta. E, dörtgenlerde de karşılıklı alanların çarpımının eşitliğini kullanırsak A kare eşittir bir çarpı dörtten dört. A eşittir iki bulunur. Bize de zaten B C E'nin alanını soruyordu. Cevap iki olur. Evet, bu sorumuzda da iki alanın oranı soruluyor. A B D C'nin dört katıymış. E, o zaman buraya K dersek bu uzunluğa da dört K diyelim. Yine burası T uzunluğundaysa burası dört T olur. Burası M uzunluğundaysa burası dört M olur. Şimdi alanlara geçecek olursak şu alana S alan diyelim. Şimdi bu alan S ise şuradaki alan ne olur? Buradaki alan tabanların oranı alanların oranına eşit olduğundan dolayı dört S olacaktır. Çünkü tabanımız dört T, S, S'lik alanın tabanı da T. Yine şu taraftan baktığımızda yani D C E ile C E B üçgenlerini kıyasladığımızda zaten bu alanların eşit olduğunu biliyorduk hatırlarsanız. Burası da dört S olur. Yine benzerlik oranımız bir bölü dört. Benzerlik oranı bir bölü dört ise K benzerlik oranı. Benzerlik oranının alanların oranı, üçgenlerin alanlarının oranı benzerlik oranının karesiyle orantılıydı. Benzerlik oranının karesi eşittir K kare. Yani bir bölü on altı olur. O halde üstteki alan S ise alttaki alan on altı S olur. Buradan istenen oran S bölü yirmi beş S olur. Yani cevap bir bölü yirmi beş bulunur. Hoşça kalın.